Merhaba Gündem Ötesi'nden herkese merhaba. Saat şu an 9. Sizlere astımın neden olduğunu, nasıl kaynaklandığını söylemek istiyorum. O zaman başlayalım. Öncelikle solunum sistemimizle alakalı olduğu için bir solunum sistemimizi tekrarlayalım. Burun, ağız, yutak, gırtlak, soluk borusu, akciğer ve diyaframdan oluşur. Diyafram haricinde hepsini aşina olduğunuzu biliyorum. Diyaframda arkadaşlar akciğerin kasılmasını ve düzleşmesini sağlayan bir kas. O zaman artık astıma geçelim. Tanımını yapmak istiyorum. Astım, hava yollarının duyarlılığının artmasına bağlı olarak gelişen kronik bir hastalıktır. Tekrarlayan öksürük ve hışıltı ile olabiliyor. Aslında hem büyük hem küçük hava yolları etkilenebiliyor. Astım her yaşta görülebilirse de vakaların %30'u yaşamın ilk yılında ortaya çıkıyor. Ve astım bronşçukların devamlı olarak iltihaplandığı bir hastalık olarak devam ediyor. Peki bir astımda neler görülebilir sorusunun altını çizerek devam ediyorum. Öksürük genellikle kuru ve krizli öksürükler oluyor. Ve mesela hırıltılı solunum oluyor. Horlayabiliyorlar bu sebepten dolayı. Ama her horlayanın tabii ki de astım teşhisi koyamıyoruz. Göğüste tıkanıklık ve sıkışma hissi oluyor. Mesela spor yaptığınızda böyle kalbinizin sıkışmasını hissedersiniz. Soluk alıp verirken de ıslık sesi çıkartıyorlar ve nefes darlığı var. Bunu hepimiz az çok biliyoruz. Ve nasıl oluyor? Bu astımın sonucu ne oluyor? Şimdi onları size anlatmak istiyorum. Astım, solunum yollarını tıkayan ve nefes almayı zorlaştıran bir hastalık. Astımda hava yolu etrafında düz kaslar, alerjenler, duman, soğuk hava veya egzersiz gibi tetikleyicilere yanıt olarak kasılır ve mukus adı verilen yapışkan salgın üretimi artar. Bu durum hava yolunun daralmasına neden olur. Aslında genetik faktörler etkindir ama çevresel faktörler de etkin olabilir. Alerjik astım olan hastalar genetik olarak alerji bünyeli doğmuş ve kişilerdir. Alerji tetikleyen etmenler aslında alerjik astımda etkileyebiliyor. Şimdi size en önemli kısmı söylemek istiyorum. Burayı iyi dinlemenizi istiyorum. Çünkü her şey burada gizli. Yani astım olanlara buradan sesleniyorum. Bunu dinleyin. Hangi yiyeceklerin tüketilmesi gerektiği ve nasıl